Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, ikinci sınıftayız. Güz dönemi ve vize test sorularımızı çözüyoruz. Beşinci e, testimize geldik arkadaşlar. Evet, dersimiz grafik tasarımda yaratıcılık ve fikir. Beşinci hafta konumuz dijital tasarımda yaratıcı fikirler. Şimdi hemen e, bir şeyi ekleme yapmak istiyorum. Vize artı final arkadaşlar. Beşinci haftadan itibaren finale dahil olan bir test bu. Vize artı final arkadaşlar. Tabi bütünlemeyi de içeriyor. Vize, final, bütünleme diyelim o zaman. Evet, beşinci hafta test sorumuz arkadaşlar. Soru bir. Tasarımda son dosyaların alındığı, faturalandırılmanın yapıldığı ve tasarımların eyleme geçirildiği aşama grafik tasarım sürecinin kaç, kaçıncı aşamasıdır arkadaşlar? Tasarımda son dosyaların alındığı, faturalandırılmanın yapıldığı ve tasarımların eyleme geçirildiği aşama grafik tasarım sürecinin kaçıncı aşamasıdır arkadaşlar? Beşinci aşamasıdır arkadaşlar. Soru iki. Tasarımcının kafasındakini temsil eden fiziksel ya da dijital kolaj nedir arkadaşlar? Evet, tasarımcının kafasındakini temsil eden fiziksel ya da dijital kolaj arkadaşlar, Moodboard arkadaşlar. Moodboard. Soru üç. Sanat, müzik, video, oyun gibi gerçek dünyadaki nesneleri temsil eden dijital varlık aşağıdakilerden hangisidir? Evet, sanat, müzik, video, oyun gibi gerçek dünyadaki nesneleri temsil eden ama dijital platformdaki e, arkadaşlar, dijital platformdaki temsilcisi N F T'dir arkadaşlar. N F T neymiş? Bunun üstüne basalım. İyice aklımızda kalsın. Sanat, müzik, video gibi gerçek dünyadaki nesneleri temsil eden dijital varlık. Evet, gerçek dünyadaki nesnelerin sanat, müzik, video, oyun gibi e, temsil edildiği dijital varlıklara N F T deniyor arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi e, Genex çer- çerçevesinin aşamalarından çerçevesinin aşamalarından biri değildir? Arkadaşlar, evet.
E, Genex çerçevesinin aşamalarından biri değildir arkadaşlar. Çözümlemek. Ama toplamak Genex çerçevesi, çerçevesinin aşamalarındandır. İlişki kurmak evet. Yaratmak evet. Bağışlamak evet. Ama çözümlemek değil arkadaşlar. Soru beş. Renk ve gölge ile üç boyutlu hale getirilerek ve işlenerek oluşturulan görüntüye ne ad verilir arkadaşlar? Renk ve gölge kullanılarak üç boyutlu hale getirmenin adı nedir arkadaşlar? Renk ve gölge kullanılarak üç boyutlu hale getirmek arkadaşlar. Evet. Render arkadaşlar. Render, renk ve gölge ile üç boyutlu hale getirmeye denir. Render. Soru altı. Aşağıdakilerden hangisi yapay zekanın metinden görsele dönüşüm yaptığı programlardandır? Yapay zekanın metinden görsele dönüşüm yaptığı programı soruyor arkadaşlar. Metinden görsele dönüş, metinden, yazıdan görsele dönüş arkadaşlar. Evet. DALL-E arkadaşlar. DALL-E e, yapay zekanın metinden görsele dönüşüm yaptığı programdır arkadaşlar. Soru yedi. Ağırlıklı olarak arayüz tasarımında kullanılan, arayüz tasarlarken bu kullanılıyor. Gerçek dünyadaki nesnelerin hem görüntü hem de işlev olarak arayüzde taklit edildiği tasarımlar için kullanılan terim nedir arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Skeomorfizm arkadaşlar. Skeomorfizm, Skeomorfizm arayüz tasarımında kullanılan gerçek dünyadaki nesnelerin hem görüntü hem de fiili olarak, işlevsel olarak arayüzde taklit edildiği tasarım arkadaşlar. Bu tasarımlar için kullanılan terime de biz skeomorfizm diyoruz. Skeomorfizm arkadaşlar. Skeomorfizm. Soru sekiz. Belli bir amaç doğrultusunda şekillerin ve formların değiştirilmesi, yani manipülasyonu olarak ifade edilen, gerçekliğe dayansa da onu doğrudan temsil etmeyen tasarım yöntemi. Evet, bu tasarım yönteminde ne var arkadaşlar? Belli bir amaç için şekillerin ve formların değiştirilmesi, manipüle edilmesi, yani bozulması olarak ifade edilen, gerçekliğe dayansa da onu temsil etmeyen tasarım yöntemi, doğrudan temsil etmeyen tasarım yöntemi arkadaşlar. Doğrudan tasarım, e, temsil etmeyen tasarım yöntemi soyutlamadır arkadaşlar. Soyutlama. Soyutlama. Evet. Soru dokuz.
on, elli, doksan dokuz aşaması ne ile ilgilidir arkadaşlar? on, elli, doksan dokuz aşaması arkadaşlar ne ile ilgilidir? Geri bildirim arkadaşlar. on, elli, doksan dokuz aşaması geri bildirim aşamasıdır, aşamasıdır arkadaşlar. Soru on. Özel gözlükler yardımıyla kullanıcıya tamamen yapay ve dijital bir dünya sunan teknolojinin adı nedir? Özel gözlükler takıyoruz ve kullanıcı olarak yapay zek-, yapay ve dijital bir dünyaya, e, yelken açıyoruz arkadaşlar. Bu, e, teknolojinin adına ne deniyor arkadaşlar? V R arkadaşlar. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci sınıftayız ve beşinci hafta testimiz. Artık beşinci haftaya geldiğimizde ne oluyor arkadaşlar? Vize var. Final var. Bütünleme Allah göstermesin var. Dolayısıyla da bu beşinci hafta testimiz hepsini kapsıyor arkadaşlar. İlk dördü ne içindi? İlk dördü vize içindi. Şimdi ilk dördüyle beraber bunların hepsi vize, final ve, e, eğer olur da bir yanlışlık sonucu kalırsak, e, bütünleme için geçerli, geçerli arkadaşlar. Altıncı haftanın testinde görüşmek dileğiyle. Başarılar, hoşça kalın arkadaşlar.